Merhaba, Keçiyoğlu'na hoş geldiniz. Bugünkü söyleşimizin konusu çadır tipleri ve bu çadır tiplerinden hangilerinin sizler için daha uygun olabileceğini tartışacağız. Bu tercih aslında kampçılık hayatına başlarken en önemli tercihlerden biri diyebiliriz. Çünkü çadır tipi seçimine istinaden ve seçeceğiniz çadıra istinaden bundan sonraki tüm alışverişleriniz bu paralelde olacaktır ve o çadıra uygun ekipmanlar seçmeniz gerekecek. Bu durumda aslında şunu da söyleyebiliriz. Doğru çadır tipi ve doğru ekipmanlarla kampçılık deneyiminizi iyileştirebilir. Fakat yanlış tercihlerle hem kampçılık deneyiminizi olumsuz etkiler hem de çok fazla para harcamanız gerekir. Şimdi inceleyeceğimiz çadır tiplerini aslında 8 farklı çadır tipini inceliyor olacağız. Şimdi 8 farklı çadır tipini aynı videoda inceleyerek vaktinizi çok uzun almak da istemem. O yüzden bu çalışmayı bir seri olarak yapacağız. Ve her bir seride bir çadır tipini inceleyeceğiz ve sizler için uygun olup olmadığını tartışıyor olacağız. Peki hangi çadır tiplerini inceleyeceğiz? Birincisi kubbe çadır. <clears throat> Kubbe çadırları inceleyeceğiz. Sonrasında tünel çadırları inceleyeceğiz, jeodezik çadırları inceleyeceğiz, piramit çadırları inceleyeceğiz, araçüstü çadırları inceleyeceğiz, kızılderili çadırları inceleyeceğiz, şişme çadırları inceleyeceğiz ve son olarak da pop-up çadırları inceleyerek sizlerin en doğru kararı vererek en iyi kamp deneyimini yaşamanıza umarım katkımız olmuş olur. Bu ve bunun gibi birçok içerikle de sizlerle birlikte olmaktan memnuniyet duyarım. Kanalımıza da abone olursanız bundan sonraki içeriklerle ve söyleşilerle beraber oluyor oluruz. Görüşmek üzere.